Merhaba arkadaşlar. Ee, kendimiz evde U şeklinde pasta yapıyoruz. U harfi şeklinde pasta yapıyoruz. Malzemelerimizi marketten aldık. Bu alt tabanını ıslattık. Süte batırdık. Şimdi ikinci kata geçeceğiz. İkinci kata geçmeden önce de e, güzel bir şekilde krema yaptım evde. Kremayla süsleyeceğiz buralarını. Sonrasında dolduracağız. İkinci e, katımızı yapacağız. Sonra da süslemesini yapacağız. E, biraz sonra görüşürüz. Evet, bu şekilde poşetle kremamı yerleştiriyorum. Gayet basit oldu arkadaşlar poşetle. Siz de deneyebilirsiniz. Herhangi bir pasta malzemesine, pastacılık malzemelerine gerek kalmadan poşetle bu şekilde yapıyorum. Hepsini bitireyim.
Arkadaşlar bu sırada ben bunları şey yaparken hepsinden bir tane bir tane alıyorum.
<laughs> Tadına da bakmış oluyorsun bu sayede. Evet, pastamızın arasının kremasını tamamladık. Bu kısmı Elif yaptı. Çok güzel yaptın Elif. Aferin sana. Şimdi ben buraları da ıslatıp devam ettim. Üzerine dizmeye. Şimdi yine aynı bu şekilde devam ediyoruz. Islatıp.
Üst tarafı e, yine üstü gelecek değil mi?
Hı hı.
Nerede beyaz kısım? Süt bitti arkadaşlar.
Yeter o bize, yeter.
Nerede kırmış?
Biz burayı tamamlayıp hemen gelelim. İkinci katını da tamamladık.
Nerede?
Elimizde yine bir miktar daha. Ne yapıyorsun?